Abi hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? İsmin ne senin?
Yusuf Emre.
Maşallah. Sen?
Ömer Eymen.
Ömer. Kardeş misiniz?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hocam bizim eski çalışanımız hocam.
Öyle mi? Anımsadım şimdi. Top mu oynuyorsunuz? Gelin bakalım hadi birlikte vuralım topa gel.
Bunları hocam biz <clears throat> 4 yıldır çalışıyoruz. Güzel de oynuyorlar. 2016-2018'de
Nasıl geldi?
O değişiyor. Ben hakemleri oluyor. <clears throat> Hakem kim isterse o yeniyor.